Yaşlı ağaçları söktüler, bahçeler tesis ettiler. Fındıkta verimi artıracak projeyi Ordu'da hayata geçirdiler. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın desteklediği Fındık Bahçelerinin Rehabilitasyonu projesiyle Ordu'ya modern fındık bahçeleri kazandırılıyor.
Yaşlanmış, verimden düşmüş bahçelerimizde ise bu alanları sökmek suretiyle, buradaki fındıkları, ocakları sökmek suretiyle yeni modern dikim sistemleriyle yeni bahçeler tesis ediyoruz.
Gençleştirme ve yenileme çalışması sonucunda fındıkta verim ve kalite artışı sağlanıyor.
Amacımız gene fındıkta verim ve kaliteyi artırmak, yüksek verimli bahçeler oluşturmak ve kültürel işlemlerin çok daha rahat uygulanmasına imkan sağlamak suretiyle üretim maliyetlerinde düşürmek istiyoruz.
Geleneksel yöntemlerle dikilmiş bahçe sahipleri hem destekten yararlanıyor hem de üretime modern bahçelerde devam ediyor.
10 dönüm burası. Yaklaşık 400, yani dönüm başına 400-500 kilo fındık almayı düşünüyoruz Allah nasip ederse.
Bu sistemi yaptırmadan önce ne kadar alıyordunuz?
Bir ton alıyordum. Bir ton fındık alıyordum. Her 10 dönümden. Verimi çoktu. Veriminden düşmüştü fındık. Hiç vermiyordu. Ama bu güzel oldu. Bir de yerin setleme usulü yapıldığı zaman kullanması da çok güzel oldu yeri. İmarı güzel, bakımı güzel, fındık toplaması güzel, fındığı güzel. Rahat bir bahçe oldu, rahat, çok rahat.
Ordu İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz, yenileme çalışmasının kısa zamanda çok sayıda üreticiye ulaştığını belirtti.
%100 hibe destekli olarak uygulanıyor. Bakanlığımız tarafından destekleniyor. Şu ana kadar 250 dekar alanda 34 üreticimizin bahçesinde, 9 ilçemizde 34 üreticimizin bahçesinde 250 dekar alanda yenileme çalışması gerçekleştirdik.
Modern bahçe desteklerinden faydalanmak isteyen üreticiler 10 Nisan tarihine kadar il, ilçe müdürlüklerinden başvuru yapabilecekler.